Bu gece Kadir Gecesi. Allah bütün Müslümanların Kadir Gecesi'ni mübarek kılsın. Çok değerli bir gece bu gece. Kadir Gecesi Rabbimizin Kur'an'ın ilk ayetlerini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirmeye başladığı gece. Kur'an'da Kadir Suresinde bu gecenin hikmeti ve fazileti şu şekilde geçer. Konu şeytandan Allah'a sığınırım. Bin aydan daha hayırlı diye Allah bildirir. Bin ay burada o, o gecenin değerini, üstünlüğünü, faziletini göstermek üzere belirtilmiştir. E, Arapçada zaten bin ay, bin kelimesi, daha doğrusu bin kelimesi genelde e, üstünlüğü, büyüklüğü ifade etmek için kullanılan bir kelimedir. Burada da bin aydan daha hayırlı diyerek Rabbimiz o gecenin üstünlüğünü, güzelliğini e, anlatmak için e, buradaki ifadeyi kullanmıştır ayetinde.
İnşallah.
İnşallah.
Ayetler Kur'an'da e, şu şekilde bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kadir suresinde e, Kadir Gecesi Leyletül Kadr ifadesiyle geçer ve tam üç kere ifade edilir. Şeytana Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçek şu ki biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh onda Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. Fecrin çıkışına kadar bir esenliktir, selamdır o.
Evet, e, ayette de belirtildiği gibi Kadir Gecesi'nde Cebrail aleyhisselam ve diğer melekler esenlik ve selam için yeryüzüne indiriliyorlar. Bu Peygamberimiz hadislerinde belirtilen bir gerçektir aynı zamanda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzüne inen meleklerin sayısının çok çok fazla olduğunu bildirir. Şimdi biz tabii dünya bir imtihan ortamı olduğu için yeryüzüne inen bu melekleri göremiyoruz. Fakat ahirette göreceğiz inşallah. Allah hayır, esenlik olarak o güzel meleklerini yeryüzünde Kadir Gecesi'nde e, yeryüzüne indiriyor. Biz tabii ki onları göremiyoruz, birebir muhatap olamıyoruz. Fakat e, Peygamberimizden gelen hadisleri e, dikkate alarak çok fazla sayıda melek olduğunu, yeryüzünde çok fazla melek olduğunu o gecede biliyoruz. Aynı zamanda Rabbimizin de ayetinde bildirdiği bir gerçektir.
Tabii Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu e, normal şartlar kesin olarak bilinmiyor. Fakat genellikle Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olarak biliyoruz inşallah. Peygamber Efendimiz şu şekilde bildirir Kadir Gecesi için. Siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gün içerisinde tek rakamlı gecelerde arayınız diye buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve e, Hazreti Ayşe annemiz de e, Peygamber Efendimizin Kadir Gecesi'nde şu şekilde dua ettiğini bize bildirir. E, müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle diyor. Dedim ki ya Resulullah, Kadir Gecesi'ni bilirsem onda ne şekilde dua edeyim? Şöyle buyurdu. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affeyle. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buradaki duasında da olduğu gibi ve Müslümanlara da gösterdiği gibi biz de inşallah Kadir Gecesi'nde dua ediyoruz. Fakat Kadir Gecesi'nde e, öncelikli olarak yapmamız gereken Kur'an'ın kadrini, kıymetini bilerek Allah'ın izniyle inşallah bunu daha iyi kavrayabilmektir. Kadir Gecesi'ni o zaman daha iyi ihya etmiş oluruz. Çünkü biz e, Kur'an'ın indirildiği bu gecede, ilk olarak indirilmeye başladığı bu gecede Allah'ın izniyle Rabbim, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ayette bildirdiği şekilde şu şekilde söyler. Rabbim bu kavmin Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktı diye. Onun için biz Müslümanlar olarak Allah'ın izniyle Kur'an'ı tam olarak anlamaya ve Kur'an'ın içindekileri yerine getirmekle sorumluyuz. Tam olarak kavramakla sorumluyuz inşallah ve Rabbimizin övdüğü, Allah'ın rahmetinin meleklerinin indirildiği bu kıymetli gecede de Allah'ın izniyle inşallah Müslümanlar için e, dua ediyoruz biz de. İnşallah Allah tüm Müslümanlara esenlik versin, barış, huzur ve mutluluk içinde yaşayacakları, bolluk ve bereket içinde yaşayacakları o e, güzel çağı, altın çağı bir an önce kavuştursun. Güzeller güzeli Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bize inşallah kavuştursun, Allah yüzünü görmeyi nasip etsin. Hazreti İsa Aleyhisselam'la bir an önce buluştursun. Tüm Müslümanları ve dünya üzerinde acı çeken tüm masum insanları Allah huzura, barışa ve güvenliğe erdirsin ve bundan sonra inşallah İslam'ın e, feyzi, bereketi, rahmeti, Allah'ın izniyle Allah'ın rahmeti e, Müslümanların üzerinde olsun ve daha rahat, daha huzurlu yaşayacakları günlere kavuştursun Allah inşallah.
Evet, İnşallah. Kadir Gecesi'yle aslında Rabbimiz Müslümanlara çok önemli bir şey hatırlatır. Kur'an'ın indirildiği bir gece olduğu için bu gecenin faziletini düşünmenin yanı sıra Kur'an'ın her ayetini uygulamanın da gerekliliğini Müslümanların, tüm Müslümanların düşünmesi gerekiyor. Biz öyle bir gündeyiz. E, asıl bunu Müslümanların düşünmesi gerekiyor. Çünkü e, tek Kur'an'ın tek bir ayetinin bile uygulanmaması e, bir e, karışıklık, bir hercümerç getirebilir Müslüman alemine ki getiriyor şu anda. Çünkü Rabbimiz Saf suresinin dördüncü ayetinde şu şekilde belirtiyor. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlamalarını istiyor Allah ayetinde Müslümanların. Şimdi bu gerçekleşmediği için, Müslümanların arasında bölünme meydana geldiği için şu anda da bütün dünyada Müslüman camiasında ve diğer topluluklar içinde de çok ciddi bir karışıklık hüküm sürüyor. Bu Kur'an'ın ayetinin gereği gibi uygulanmamasından kaynaklanan bir şey. Allah buna karşılık bunu veriyor. Dolayısıyla bu Kadir Gecesi bütün Müslümanlara şunu hatırlatmalı. Her Kur'an ayetinin mutlaka her Müslüman tarafından en mükemmel şekilde uygulanması, yerine getirilmesi gerekiyor. Müslümanların en kısa sürede birlik olması, kardeşçe yaşaması, kardeşliği, barışı, güzelliği, sevgiyi ön plana çıkarmaları gerekiyor. Ancak o zaman yeryüzündeki bütün karışıklıkların ortadan kalkacağını Rabbimiz bildiriyor. Kur'an'ın tümüne uymak çok elzem, çok şart bütün Müslümanlar için inşallah.
İnşallah. İnşallah. Atatürk'ün kütüphanecisi Kemal Ulusu da aynı şekilde Atatürk'ün Kadir Gecesi'nde yaşadığı maneviyatla ilgili bir hatırasını şöyle anlatıyor. Onu okuyayım ben inşallah. Ayasofya Camisi'nde Kadir Gecesi'nde okunan Mevlid'i dinleyebilmek için saray görevlileri camide bir teşkilat kurarak Atatürk'e radyo başında bu Kadir Gecesi'ni dinletme başarısını da gösterdiler. Ben de her zaman olduğu gibi radyodan dinlerken zaman zaman yanında olurdum. Dualar okunurken kendinden geçtiğini, zaman zaman ise göz pınarlarında yaşların biriktiğini net bir şekilde görerek izlediğim çok olmuştur diye söylüyor. Kendi kütüphanesi Atatürk'ün maşallah. Hep anlatıyoruz zaten. Hocamızın çok güzel kitapları var. Atatürk'ün Ne kadar güçlü bir Allah sevgisi olduğunu, ne kadar dindar bir insan olduğunu ve Allah'a çok gönülden bağlı bir insan olduğunu ve Kur'an ayetlerini çok net bir şekilde okuduğunu ve okumak, okunmasından da çok zevk aldığını hep anlatıyoruz yayınlarımızda da inşallah.
İnşallah.
Buyurun.
Buyurun, Gülşah'cığım sen mi?
Güzel.
Ben de Allah'ın inşallah Kur'an'da bildirdiği gibi İslam ahlakının yeryüzüne hakim olacağını Rabbimiz bildiriyor. Dolayısıyla bugün inşallah Kadir Gecesi'nde sizin de söylediğiniz gibi hepimiz inşallah dua edelim. Allah İslam ahlakını bütün dünyaya hakim kılsın ve böylece bütün o dünya çapında Müslümanlara uygulanan işkenceler, zulüm ve tabii bütün insanların çektiği acılar son bulur. Mutlu, e, huzurlu, herkesin rahat içinde yaşadığı, Mehdiyet devrinin e, buram buram sevgi dolu o güzel e, coşkusunun yaşandığı güzel bir yıl olur inşallah. Allah İslam ahlakını bu yıl inşallah hakim kılar.
İnşallah.